Önceki gün tuhaf bir altılı toplantı vardı. Telekonferans yöntemiyle yapılan toplantıya 6 ülkenin savunma bakanları katıldı ve Karadeniz'i görüştü. Karadeniz'e kıyısı olan 6 ülke bulunduğundan yanlış bir çağrışım yapabilir. Altılı toplantıda 6 Karadeniz ülkesi yoktu. 5 Karadeniz ülkesi vardı. Türkiye, Ukrayna, Gürcistan, Bulgaristan ve Romanya. Peki ya 6. ülke? Karadeniz'e ilgisi olmayan Polonya vardı toplantıda. Hulusi Akar'ın Milli Savunma Bakanlığı'nın internet sitesindeki açıklamasına göre bu altılı toplantı bizzat Türkiye'nin davetiyle ve koordinasyonunda yapılmıştı. Yine Hulusi Akar'ın açıklamasına göre Ukrayna'da acil ateşkes ihtiyacı, sivillerin tahliyesi ve diplomatik çözüm çabaları konuşulmuş ve esasa geçilmişti. Şöyle diyordu Akar. Görüşmede mayınla mücadele dahil Karadeniz'de barış, sükunet ve istikrarın korunması için işbirliğinin önemi bir kez daha dile getirildi. Türkiye neden böyle bir toplantıya ev sahipliği yaptı? Ve Rusyasız Altılı Karadeniz toplantısı fiilen ne anlama geliyor? İnceleyelim. Dört maddede inceleyeceğimiz bu konuda öncelikle şunu soralım. Akar'ın bu toplantısı Ankara'nın Ukrayna ile Rusya arasında yürüttüğü diplomatik çözüm çabalarını gölgeler nitelikte mi değil mi? Zira toplantıda taraflardan biri var ama diğeri yok. Dolayısıyla Ankara bu toplantıyla taraflara tarafsız davranmamış oluyor. İkincisi, Türkiye kıyılarına vuran mayın konusu toplantıda görüşülüyor ancak bu mesele pratikte açıklığa kavuşmuş değil. Çünkü Ukrayna Rusya'yı, Rusya ise Ukrayna'yı suçluyor. Konunun uzmanlarına göre ise mayınların Ukrayna'ya ait olma olasılığı çok daha yüksek. Zira Rusya kendi gemilerini gönderdiği kıyılara neden mayın döşesin? Akar bu altılı mayın toplantısıyla pratikte Ukrayna'nın tezine yaslanmış oluyor. Üçüncüsü, konu Karadeniz'de işbirliği ise neden Rusya yok? Rusya savaş nedeniyle çağrılmadıysa Ukrayna neden çağrıldı? Bu haliyle toplantı Karadeniz'de işbirliği ama Rusya'ya karşı işbirliği mesajı vermiş oluyor. Dördüncüsü ise şu. Akar'ın Karadeniz toplantısında Karadeniz ülkesi Rusya yok ama Karadeniz'de hiç ilgisi olmayan Polonya var. Neden? Bu soru bizi bu toplantının ana sponsoruna götürecek türden bir sorudur. Şundan. Rusya, Amerika ve NATO'dan güvenlik garantileri talep ederek bir anlaşma yapmak istediği süreçte Avrupa'da bir küçük ittifak kurulmuştu. İngiltere, Polonya ve Ukrayna'dan oluşuyordu bu küçük ittifak. Küçük Avrupa İttifakı denilen bu ittifak, Almanya ve Fransa'nın Amerika-İngiltere ikilisi Ukrayna konusunda frenleme çabasına karşı ortaya çıkmıştı. Berlin-Paris ekseni NATO'nun Ukrayna cephesine sürülerek Avrupa'nın yangın yerine dönüşmesine itiraz ediyordu. Nitekim bu eksen Amerika'nın bugün Rusya'ya yaptırımlarına da direniyor. Örneğin enerji yaptırımlarına hala katılmıyor. İşte bu süreçte Ukrayna'ya NATO silahları taşınmasından yabancı asker transferi geçiş sahası olmasına kadar pek çok görev verildi.
Bu durum Varşova yönetimi içinde kırılmalar yarattıysa da Polonya esas olarak Amerika-İngiltere stratejisine eklemlendi. Özetle Rusya'yı kuşatmak adına Ukrayna'yı ateşe atan ABD-İngiltere, Baltık bölgesinden Karadeniz'e inen hat boyunca Polonya'yı hedeflediği uzun savaşın cephesi yapmaya çalışıyor. Amerika bu nedenle müzakereleri baltalıyor, bu nedenle savaşı bitirmenin değil uzatmanın taktiklerini uyguluyor. Bu durum haliyle Avrupa güvenliğinin şekillenmesinde iki ana strateji doğuruyor. Bir tarafta Amerika'nın Doğu Avrupa'ya yerleşerek Rusya ile Batı Avrupa'yı ayırması ama diğer tarafta da coğrafyanın gereği olarak Avrupa ile Asya'nın bölünmez ve ortak güvenliği var. Meseleye bu büyük stratejik hedefler düzleminden bakılınca Akar'ın Rusyasız Altılı Karadeniz toplantısı Amerika-İngiltere stratejisiyle uyumlu görünüyor. Almanya-Fransa eksenli Batı Avrupa'ya karşı İngiltere, Polonya ve Ukrayna'dan oluşan Küçük Avrupa İttifakı'na Türkiye'nin ve Karadeniz ülkelerinin eklemlenmek istediği görünüyor. Böylece Karadeniz ve Doğu Avrupa ile Batı Avrupa'yı Amerika adına dengeleyerek Büyük Avrasya Ortaklığı'nın önlenmesi hedefleniyor.